Bugün sizden gelen soruları cevaplıyoruz. İlk sorumu çekiyorum. Bir kişinin beden farkındalığı geliştirmesi neden önemlidir? Yani beden farkındalığı dediğimiz şey aslında kişinin kendisini tanımasıyla ilgili bir şey. Ve kişi kendi bedenine ne kadar farkında olursa aslında kendini o yönde geliştirebilir ya da herhangi bir sorun yaşadığında bedeninde neler olduğunu daha iyi anlayabilir. O yüzden bedenin farkında olmak kişinin aslında kendine yaptığı en iyi yatırımlardan biri olabilir. İkinci soruyu çekeceğiz. Mesleki gelişim için düzenli olarak takip ettiğiniz bir dergi, blog veya kanal var mı? Evet, Atölye hesabını takip ediyoruz ve aynı zamanda MPEC terapistiz. Bu sayfaları takip ediyoruz. Ve aynı zamanda güncel bilgilerin paylaşıldığı uluslararası ağrı platformunu takip edebiliriz. Bunun dışında şu an aklıma gelmedi. Son sorumu cevaplayacağım. Manuel terapi ile klasik fizyoterapi yöntemleri arasındaki farklar nelerdir? Manuel terapi daha çok elimizle yaptığımız uygulamalar aslında. Kişinin kendi durumuna yönelik problemleri tespit edip ona yönelik bir terapi programı uyguluyoruz. Klasik yöntemler biraz daha medikal yöntemleri içerebilir belki ama biz genelde elimizi kullanıyoruz yaparken. Sorularınız için teşekkürler. Bir sonrakinde görüşmek üzere.